Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Yakup Hocam. Bugün sizlerle beraber paragraf teknikleri üzerinde biraz muhabbet, sohbet, biraz da bakış açımızı değiştireceğiz. Yani şöyle şatafatlı bir giriş yapabilirdim. Yakup Hocam'la paragraf taktikleri. Arkadaşlar maalesef yeni tip sorularda artık taktik yok. Ne var? Aynen öyle. Bam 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 var arkadaşlar. Yani geçen yılın sorularına veya bir önceki yılın sorularına baktığınız zaman taktiğin işe yaramadığını görürsünüz. Yani bana gelen mesajlar şu yönde. Hocam 28-29 netten nasıl 18-19 nete düştüm? Çünkü algını değiştirdin. Yalan yanlış veya her soruda geçerli olmayan taktikleri artık her soruda uygulamaya başladın. Bundan dolayı netlerin düştü. ÖSYM'nin sana sormak istediği veya senden istediği daha doğrusu, öğrenci okuduğunu anlayabiliyor mu, anlayamıyor mu? Anladığını biliyorum ama az bir vakitte ve o kaygılı dönemde, o kaygılı süreçte bu süreci nasıl yönetip o soruyu doğru yapacaksın? Bu çok önemli bizim için. Yoksa sınav bittikten sonra sen geçen yılın Mabel Matiz sorusunu yaparsın. Ama o esnada yapamayabilirsin. Ve öğrenmiş olduğun taktikler yüzünden yok efendim çünkü varsa kesinlik cümlesidir. Yok efendim ana fikir son cümlededir. Yok efendim zukkumun kökü varsa onun cevabı C'dir. Böyle bir algı oluştuğu için yani sana soru gelir gelmez sen ne yapıyorsun? Soruya bakıyorsun, işte taktik aramaya başlıyorsun. Hayır arkadaşım. Sen evet bazen felsefik, bazen psikolojik, bazen bilimsel metinler gelebiliyor karşına. Sen o metinleri o süreçte anlayabiliyor musun, anlayamıyor musun? Bundan dolayı ben teknik diyorum, taktik demiyorum. Bunları da öğreteceğiz size inşallah birazdan. Geçen yıl Türkiye birincisi arkadaşlar 120 sorudan 118 tane doğru yaptı. İki tek yanlışı çıktı. Bu iki yanlış da arkadaşlar paragraf sorusuydu. Yani sizin yapamamanız, bazen böyle 5-6 tane yanlışın çıkması gayet normaldir. Bundan dolayı içiniz rahat olsun ve ÖSYM bu yıl LGS'de yazım, noktalama, paragraf ve anlam sorularını soracak. Ben TYT'de de aynı şekilde bekliyorum ve bundan sonraki süreçte yapılan açıklamalar da bu yönde. TYT'de arkadaşlar artık anlam ve paragraf soruları 30'un altına düşmeyecek. Sen ne yapacaksın? Günlük ilaç alır gibi 20 adet paragraf sorusunu tam motivasyonlu bir şekilde çözdüğün vakit bu iş olacak arkadaşlar. Taktik maktikle bu iş olmaz.
Bununla ilgili inşallah yakın zamanda paragraf teknikleri ve paragraf soru bankasıyla karşınızda olacağım. Sözü çok fazla uzattım. Haydi paragraf teknikleriyle bendesiniz. Evet arkadaşlar, paragraf çözme teknikleri diyoruz ve dersimize geçiyoruz. Ben bir paragraf sorusuyla karşı karşıya geldiğimde ne yapmalıyım? Bununla ilgili 5 önemli teknik size söyleyeceğim ve bu işi bugün burada halledeceğiz. En başa neyi yazdım? Motivasyonu yazdım arkadaşlar. Sizin en çok ihtiyaç duyduğunuz şey motivasyon. Bu esnada benim o soruya odaklanmam lazım. Öncelikle şu beynine yolladığın olumsuz kavramlardan kurtul. Yapamıyorum, anlamıyorum. Bunlardan kurtul ve ikinci olarak o esnada sadece paragraf sorusuna odaklan. Boş ver Fenerbahçe Ankara Gücü maçını. Boş ver Fatma'yı. Yok altcoin ne oldu, yok dolar ne oldu. Bunlardan vazgeçiyorsun. O esnada bir dakikalık süreçte soruna odaklanıyorsun, motive oluyorsun, doğru cevabını yapıştırıyorsun ve geçiyorsun. İkinci sırada düzenli olarak paragraf sorusu çözüyorsun. Sizlerden bana mesaj geliyor. Hocam bugün 500 paragraf sorusu çözdüm. İyi mi? Ya hayır arkadaşım. İyi halt ettin. 500 paragraf sorusu çözeceğine azar azar çöz daha iyi. Güne 20 paragraf sorusu ile başla, şahane olur, tadından yenmez. Ve iki kaynak kitap bitirdikten sonra paragraf denemelerini çözmeye başla. 3'te ne yapmalısın? Soru kökünden başlamalısın. Sizden gelen sorular şu şekilde. Hocam soruyu mu okuyayım, paragrafı mı okuyayım, yoksa soru kökündeki şıkları mı okuyayım? Bir işi yaparken hangi amaçla yaptığınızı biliyorsanız onu yapmak daha kolaylaşır. Bu yüzden önce soru kökünü okuyacağız. Daha sonra ya paragrafı ya da şıkları okuyacağız. Bunu zaten söyleyeceğim ilerleyen zamanlarda. Bazı yerlerde paragrafı okuyacağız, bazı yerlerde şıkları okuyacağız. Yani direkt paragrafa başlarsan ne ile karşılaşacağını bilmeden okumak zorunda kalabilirsin. Bundan dolayı ne diyoruz? Önce soru kökünü okuyacağız diyoruz.
Dörtte arkadaşlar en yaygın hatalardan bir tanesini yapıyoruz. Soruları kendi bakış açımızla değerlendiriyoruz. Bu çok büyük bir yanlıştır. Ya hocam Türkiye'nin başkentine Ankara değil de Sivas demiş diyebilir. Hocam en sevdiği tatlı aşureymiş bu adamın. Ya olabilir arkadaşım. Öznel bir paragraf olabilir. Yanlış bir paragraf olabilir. Senin sevmediğin bir düşünceyi savunmuş olabilir. Sen ne yapacaksın? Soruları yazarın bakış açısıyla çözeceksin. Kendi bakış açınla çözme. Zaten en büyük hatalarından birine bak şurada yazmışım, duygusal davranıyorsun. Paragrafın dışına çıkıp duygularını seçeneklere yansıtma. Yansıttığın vakit ne yapıyorsun? Soruyu yanlış çözmüş oluyorsun. Son olarak ne diyoruz? Tüm paragrafın altını çizerek zaman kaybetme. Her paragrafta muhakkak iki anahtar kelime vardır. Yazarın sana çıtlatmak istediği, senden istediği bir şeyler vardır. Ve genellikle o iki anahtar kelimenin üzerinde yoğunlaşır. Ve sen doğru cevabı ararken ya bu anahtar kelimeleri ararsın ya da eş anlamlılarını ara, yapıştır, geçer. Bu 5 önemli teknik sende kalsın. Bu videodan sonra 5-6 tane taktiğimiz olacak. Her soruda geçerli olmayan ama bazı sorularda geçerli olan taktikleri size söyleyeceğim. Şimdilik bana ayrılan sürenin sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda tekrardan buradayız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. İyi dersler, iyi çalışmalar. Evet cancağızlarım, bugünkü motivasyon sözlerimizin arasında hayat evde oturup keşke diyenleri değil, çabalayanları ödüllendirir. Her daim çabalama umuduyla bir sonraki videoda tekrardan buradayız. Görüşmek üzere.